Merhaba kader mahkumları, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Cıvvan Gülseren. Bu videomuzda tekrar referansla para kazanma adına bir uygulama çekeceğiz. Yalnız farklı bir uygulamadan sizlere bahsetmek istiyorum. Bu arada videoya hemen başlayacağız. Sizi fazla tutmayacağım. Ondan önce birinci kanalımda da güzel videolar var. Instagram, YouTube, hesap arttırma vesaire, telefon hızlandırma. Beni az çok tanıyorsanız onları da biliyorsunuz. Bilmiyorsanız şuradan harfe tıklayarak, i harfine tıklayarak birinci kanalımı da ziyaret edebilirsiniz. Hemen biz videomuza geçelim. Bu uygulamamız, yani bu videodaki uygulamamızın adı Kassa adı altında bir uygulama. Buraya girdiğimizde aktiviteler bölümü vesaire var. Burada tabii ki bir kayıt yapmanız gerekiyor. Sizden kayıt isteyecektir ilk giriş yaptığınızda. Bizim yapmamız gereken şeyi temelde hemen anlatacağım. Daha sonra uygulamayı inceleriz. Profile girdik. Buradan gördüğünüz gibi profil. Buradan arkadaşlarınızı davet edin kısmına bastık arkadaşlar. Buradan telefon numarasıyla arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Veya geri gelelim. Buradan aktiviteler bölümüne tıklıyorum. Herhangi bir harcamanız yokmuş diyelim. Buradan harcama yaptığınızda buraya birikimler geliyor. Finans bölümüne geldiğimizde para transferleri yapılıyormuş. QNB'nin bir uygulamasıymış. Buradan cüzdana gidebilirsiniz. Kendi cüzdanınızı kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi gelir gider işlemler her şey burada yazıyor. Cüzdanınıza girebilirsiniz. Buradan gruplar bölümünden grup oluşturabilirsiniz. Etkinliklerle ilgili buradan ücretler toplayabilirsiniz. Artı kısmına bastığınızda ise gördüğünüz gibi ödeme yap, gelir ekle falan filan var. Yapmamız gereken profil bölümüne girmek. Profil bölümünden arkadaşlarınızı davet et bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Telefon numarasıyla ekle diye bir kısım var. Arkadaşlarınızı davet et kısmına geliyorsunuz. Buradan herhangi bir kişiyi davet ede tıklıyoruz arkadaşlar. Mesela diyelim şuradan davet et kısmına tıkladık. Buradan gördüğünüz gibi bir link oluşuyor. Bu link aracılığıyla arkadaşlarınızı davet ederek siz de para kazanabiliyorsunuz. Siz benim davet linkimle açıklama ve yorumlarda var. Kaydolursanız ben ve siz 15'er lira kazanıyoruz. Siz her arkadaş başına 15 lira kazanabiliyorsunuz. Ben linki de sabitleyeceğim. Oradan kaydolarak giriş direkt uygulamaya parayla başlayabilirsiniz. Bu uygulamamız da böyleydi. Umarım işinize yarayan bir uygulama olmuştur. Bu da bir sanal kart uygulaması. İşinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.